Geçen Sevgililer Günü'nde nişanlım Ria bir araba kazasında öldü. O ve ben 4 yıldır nişanlıydık ve 6 yıldır da çıkıyorduk. Lisedeki sevgilim ve birkaç hafta içinde evlenmek üzereydik. Ama onun ölümü beni mahvetti. Birkaç ay boyunca depresyondaydım ve onun kaybıyla başa çıkmakta zorlandım. Artık çok daha iyiyim. Ailem ve arkadaşlarım önermeye devam ediyor. Yeniden sevmeyi sabırsızlıkla beklemeye başlıyorum. Henüz 26 yaşındayım ve önümde uzun bir hayat var. 13 Şubat'tı ve Ria'nın ölümünün üzerinden tam olarak bir yıl geçmiş olabileceğini düşündüğümü hatırlıyorum. Ama onun kaybı üzerinde durmak yerine ofisimde tanıştığım bu güzel kızı denemeye karar verdim. O akşam işten eve döndüm. Kendime akşam yemeği hazırlayıp yatmaya karar verdim. İşte o zaman bir mesaj aldım. Ertesi gün Serena ile çıkıyordum. Seni özledim bebeğim diyordu. Ve bu mesaj Ria'nın numarasından gönderilmişti. Bu nasıl mümkün oldu? Onun ölümünden birkaç ay önce onun numarasını kesmiştik zaten. Onun numarasından nasıl mesaj alabiliyordum? Başkası mıydı? Evet, öyle olsa gerek. Onun numarasından mesaj almak imkansızdı. Aksi takdirde bu beni bayağı paranoyak yapacaktı. Bu çileyi ve düşünceleri bir kenarıya bıraktım. Akşam yemeğini hazırladığımda birkaç dakika sonra başka bir mesaj daha geldi. Bu sefer yine Maria'nın numarasından gelen bir ses kaydıydı. Ona mesaj atmalı ve bunun yanlış numara olduğunu ona bildirmeliydim. Üstelik neredeyse bir yıl sonra Ria'nın ismini telefonda görmek biraz zordu. Tekrar depresyona girmek istemedim. Kesinlikle ilk etapta kendimi bundan kurtarmak için uğraştığım zaman değil. Ama sesli mesajı dinlemekten zarar gelmez diye düşündüm. Ve çaldım. Merhaba bebeğim, bu ben, Ria. Umarım beni henüz unutmamışsındır. Şimdiden sana mutlu bir sevgililer günü dilemek istedim. Biliyorum geçen sefer koşullar göz önüne alındığında bunu diyemezdim. Ama bilmeni istedim ki seni hala seviyorum. Yapabilirim. Dünyadaki her şeyi unut. Ama o ses değil, gerçekti. Nasıl mümkün olur, şok oldum. Bir sözüm yoktu. Sözler yetersiz kalırdı. Ne yapacağımı bilemedim. Ve dürüst olmak gerekirse ben de biraz korktum. Mesajı görmezden geldim ve telefonumu bir kenarıya koydum.
Akşam yemeğine başladım. Neredeyse bir saat geçti. Hiçbir yeni mesaj gelmedi. Yemeğimi tabağıma koydum ve televizyonu açmak için oturma odasına geçtim. O sırada telefonum tekrar çaldı. Mesaja bakmaya korktum ama yapabildim. Her neyse, ekranımdaki isim Serena'ydı. Biraz rahatlamış hissettim. Bu işten yarın randevum olan kızdı. Rivera restoranı. Akşam saat 7'de. Serena randevumuzu onaylamak istiyormuş gibi görünüyordu. Ona orada olacağıma dair bir mesaj attım. Birkaç saniye sonra Salina olacağını düşünürken başka bir mesaj aldım. İsmine bakmadım. Az sonra mesajı açtım. Metinde söylenilenler inanılmazdı. Bana mesaj atan kişi adımı biliyordu. Bu kesinlikle yanlış bir numara değildi. Bu kasıtlıydı. Bu mesajlar benim içindi. Ben de mesajı görmezden geldim. Ama birdenbire kendimi ağır hissettim. Sanki odada benden başkası varmış gibiydi. Tuhaftı. Dairemde tek kişi bendim. Televizyonumu izledim. Ama gözümün ucuyla yatak odasına doğru yürüyen siyah gölgeli bir kadın figürü gördüm. Halüsinasyon gördüğümü sandım. Bu gerçek miydi? Ertesi günün benim için zor olacağını biliyordum. Bu yüzden aklım bana oyun oynuyordu. Ama sadece birkaç dakika sonra tekrar göz ucuyla kadının yatak odamdan çıktığını gördüm. Şimdi kanepeye yaklaşıyordu. Ama dönüp ona bakamayacak kadar korkmuştum. O kanepeye yaklaşırken televizyona bakıyordu. Birden kanepe çöktü ve yanıma oturdu. Siyah gölgeli bir kadın hemen yanımda kanepedeydi ve ona bakacak cesaretim yoktu. Neden beni görmezden geliyorsun? İşte o zaman ona döndüm. Ben nasıl yapamadım? Nasıl anlayamadım? Bu onun sesiydi. Ama onun ölmüş nişanlım olmasını beklerken bir şekilde ona benzeyen şeytani bir varlıktı. Kırmızı kırmızı içi boş gözleri vardı. Siyah bir gelinlik giyiyordu. Yüzünde siyah bir duvak vardı. Hatırladığım son şey oydu. Bana bakan unutulmaz gözleri beni bayılttı. Şu anda hastanedeyim. Ağabeyim beni dairemde bulduğunu söyledi. Sevgililer gününde kanepede baygın haldeymişim. Bugün 16 Şubat. Yani 3 gün boyunca bayıldım demektir. Onlara ne gördüğümü anlattım ama hiçbiri bana inanmadı.
Doktorlarım depresyon ve uyku haplarımı aşırı dozda aldığımı ve bayıldığımı düşünüyor. Ama o gün tek bir hap bile almadığımı net bir şekilde hatırlıyorum. Peki ailemi buna ne kadar ikna etmeye çalışsam da hala bana inanmıyorlar. Bu nasıl mümkün olabilir? O gece Ria'nın hayaletini gördüm. Herkes delirdiğimi düşündükçe nasıl delirebilirdim? Neden kimse bana inanmıyor anlamıyorum. Bu yüzden yalan söylemediğimi veya uydurmadığımı kanıtlamak için kardeşimi istedim. Telefonumu almaya gittim. Telefonumu almaya gittim. Ama telefonumun yanımda yerde kırık bir şekilde durduğunu söylediler. Sanki birisi öfkeyle kırmış gibi olduğunu söylediler. Ama ben bunu yapmadım. Ailem ve doktorlar depresyonda olduğumu düşünüyorlar. Belki o kadar depresyonda ve öfkeliydim ki belki de bunu yapabilirim diyorlar. Kendi telefonumu kırdım. Bu da kafa karıştırıcıydı. En azından hikayeme inanıyor musun? Yoksa benim deli olduğumu mu düşünüyorsun? Sevgililer gününü mutlu geçirebilecek miyim?